Şu an bulunduğun yer, dış dünyadan tamamen izole edilmiş bir güvenli alan. Omuzlarını hafifçe yukarı kaldır ve sonra yavaşça serbest bırak. Boynundaki, sırtındaki ve zihnindeki tüm o düğümlerin tek tek çözüldüğünü hayal et. Derin bir nefes al. Ciğerlerine dolan havanın serinliğini ve temizliğini hisset. Bu nefes seninle hikaye arasındaki köprü. Şimdi nefesini yavaşça ver, dışarıdaki dünyanın gürültüsünü, bitmemiş işleri ve yarının planlarını bu nefesle birlikte dışarıya bırak. Bu hikayede acelen yok. Hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Hiçbir sorunu çözmek zorunda değilsin. Sadece var olman yeterli. Zihnin durgun bir göl gibi sakinleşmeye başlıyor. Şimdi hayal gücünün kapılarını aralıyoruz. Karşında kışın en masum ve en sessiz haliyle bezeli bir dünya uzanıyor. Kendini görkemli, eski bir tren istasyonunda hayal et. Burası modern dünyanın metalik soğukluğundan uzak, taş duvarları tarih kokan, yüksek tavanlı bir yapı. İstasyonun devasa cam kubbesinden yukarı baktığında, akşam karanlığının lacivert gökyüzünde kar tanelerinin süzüldüğünü görüyorsun. Kar taneleri sokak lambalarının turuncu ışığı altında minik elmaslar gibi parlayarak yeryüzüne iniyor. Hava taze ve keskin bir serinliğe sahip. Ancak bu soğuk seni rahatsız etmiyor. Aksine zihnini berraklaştırıyor. Üzerindeki palto yumuşacık, atkın boynunu sıcak tutuyor. Botlarının taş zeminde çıkardığı yankılı ama tok ses, istasyonun sessizliği içinde huzurlu bir ritim oluşturuyor. Tık, tok, tık, tok. İstasyonun ortasında devasa pirinçten yapılmış bir saat var. Akrep ve yelkovan o kadar yavaş hareket ediyor ki zamanın burada bir hükmü olmadığını anlıyorsun. Uzaktan rayların üzerinden gelen hafif bir buhar sesi duyuluyor ve işte orada koyu yeşil gövdesi, altın sarısı şeritleri ve buğulu pencereleriyle Kuzey Ekspresi seni bekliyor. Lokomotiften yükselen beyaz dumanlar karlı havada yavaşça dağılıyor.
Trenin basamaklarından çıkarken ahşap trabzanın elinin altındaki dokusunu hisset. Pürüzsüz, cilalı ve güven verici. Vagonun içine adım attığın anda dışarıdaki dondurucu soğuk yerini yumuşacık, sarmalayan bir sıcaklığa bırakıyor. İçerisi eski kitaplar, taze demlenmiş çay ve yanan odunların o hafif isli ama tatlı kokusuyla harmanlanmış. Koridorda ilerliyorsun. Yerdeki halı o kadar kalın ki adımlarının sesi tamamen kayboluyor. Bu sessizlik seni daha da derin bir huzura davet ediyor.
Kendi kompartimanının kapısına geliyorsun. Kapı, masif meşe ağacından yapılmış. Üzerinde pirinçten bir yedi numarası var. Kapıyı yavaşça açıyorsun. Burası senin özel sığınağın. Geniş, koyu lacivert kadife bir koltuk, masanın üzerinde duran kehribar rengi bir lamba ve büyük buğulu bir pencere. Pencerenin hemen önünde senin için hazırlanmış, üzerine yün bir battaniye bırakılmış yatak duruyor. Battaniyenin dokusu parmak uçlarında gezindiğinde sana güven veriyor. Tren neredeyse hiç hissedilmeyen bir sarsıntıyla hareket etmeye başlıyor. Bu, bir annenin beşiği sallaması gibi nazik ve ritmik bir hareket. Rayların sesi yükselmeye başlıyor. Tık tık, tak tak, tık tık, tak tak. Bu ses evrendeki en sakinleştirici melodiye dönüşüyor. Her bir vuruş zihnindeki bir düşünceyi alıp uzaklara götürüyor. Tren hızlandıkça istasyonun ışıkları geride kalıyor. Şimdi sadece sen, bu sıcak kompartıman ve dışarıdaki uçsuz buçsuz karlı karanlık varsınız. Pencereden dışarı bakıyorsun, şehir bitti. Şimdi ormanlar başlıyor. Ay ışığı, bembeyaz kar örtüsünün üzerinde gümüşi bir parıltı oluşturuyor. Çam ağaçları üzerlerindeki kar yüküyle sessiz birer dev gibi görünüyor. Arada bir, bir dalın üzerindeki kar kütlesi ağırlığa dayanamayıp yere düşüyor ve arkasında küçük bir kar bulutu bırakıyor. Ama sen bunları sadece izliyorsun, bir sessiz sinema gibi.
Masanın üzerindeki küçük düğmeye basıyorsun ve kısa süre sonra nazik bir kondüktör elinde gümüş bir tepsiyle içeri giriyor. Tepside ince porselen bir fincan ve dumanı tüten bir demlik var. Fincana çayını doldururken çıkan o su sesi odadaki sessizliği süslüyor. Çayından ilk yudumu aldığında tarçın, karanfil ve hafif bir bal tadı damağına yayılıyor. Bu sıcaklık boğazından aşağı inerken tüm iç organlarının gevşediğini hissediyorsun. Karnındaki o sıcaklık merkezi büyüyor, kollarına ve bacaklarına yayılıyor. Ellerin fincanın sıcaklığıyla ısınıyor. Dışarıda rüzgarın uğultusu hafifçe duyuluyor ama bu ses senin içerideki güvenliğini pekiştiriyor. Sen buradasın, korunuyorsun. Dışarıdaki fırtınanın senin huzuruna erişme şansı yok. Yolculuğun bu kısmında sadece izlemek var. Hiçbir olay gerçekleşmiyor. Tren donmuş bir gölün kıyısından geçiyor. Gölün yüzeyi o kadar pürüzsüz ki gökyüzündeki yıldızlar buzun üzerine yansıyor. Sanki tren yıldızların üzerinde süzülüyor gibi hissediyorsun.
Gözlerin pencereden akan bu gümüşi manzaraya dalıp gidiyor. Bir ağaç, bir başka ağaç, bir kar tepesi, bir başka kar tepesi. Tekrar eden bu görüntüler beynindeki alfa dalgalarını tetikliyor. Göz kapakların ağırlaşmaya başlıyor. Trenin ritmik sesiyle birlikte başın hafifçe yana eğiliyor. Zihnin çocukluğundaki en güvenli anılardan birine gidiyor. Belki yağmurlu bir günde pencere kenarında oturduğun, belki de sıcak bir battaniyenin altında kitap okuduğun o an, o andaki his neyse şu an tam olarak onu yaşıyorsun.
Tren yavaşlıyor. Frenlerin o uzak, tiz ama yumuşak sesi yolculuğun ilk aşamasının bittiğini haber veriyor. Pencereden dışarı baktığında ormanın kalbinde tek başına duran, taştan ve ahşaptan yapılmış devasa bir kütüphane binası görüyorsun. Binanın pencerelerinden sızan yumuşak sarı ışıklar karların üzerine uzun gölgeler düşürüyor. Trenden iniyorsun. Karın üzerinde yürürken çıkan o kırt kırt sesi kışın en saf sesi. Kütüphanenin ağır bronz kapısını iterek içeri giriyorsun. İçerisi binlerce kitabın sessiz bilgeliğiyle dolu. Tavana kadar uzanan raflar, deri ciltli kitaplar, parşömen kokusu. Kütüphanenin tam ortasında devasa bir şömine yanıyor. Meşe odunlarının çıtırtısı odadaki tek ses. Şöminenin önünde içine gömülebileceğin kadar büyük, devasa bir deri koltuk var. Koltuğun yanındaki küçük masada kapağı açık bırakılmış bir kitap seni bekliyor. Koltuğa yerleşiyorsun. Derinin o soğuk ama pürüzsüz dokusu vücut ısınına hemen ısınıyor. Kitabı eline alıyorsun. Sayfaları çevirirken çıkan o kağıt sesi zihnini tamamen boşaltıyor. Kitaptaki resimlere bakıyorsun. Eski haritalar, bilinmeyen diyarların çizimleri, yıldız haritaları. Okumana gerek yok. Sadece kelimelerin kağıt üzerindeki dizilişini, mürekkebin rengini izlemek bile yetiyor. Şöminedeki alevlerin turuncu ve kırmızı dansı, kütüphanenin duvarlarında hareketli desenler oluşturuyor. Gözlerin artık iyice ağırlaştı, kitap elinden yavaşça kucağına düşüyor. Şimdi kütüphanedeki o huzurlu koltukta ya da şu an yatağında olduğunu hisset. Ayak parmaklarından başla. Onları serbest bırak. Ayak bileklerin, bacakların tüm ağırlığını yatağa bırakıyorsun. Kalçaların, belin, sırtın, omurganın her bir boğumu birer birer gevşiyor. Karnın nefesinle birlikte yumuşakça inip kalkıyor. Göğsün rahat, omuzların sanki eriyormuş gibi yatağa gömülüyor. Kolların, ellerin, parmak uçların. Hiçbirinde en ufak bir gerginlik kalmadı.
Yüz kaslarını fark et. Alnını düzleştir. Kaşlarını serbest bırak. Çenen hafifçe açılsın. Dilin ağzının içinde serbest kalsın. Göz kapakların dünyanın en hafif ama en güçlü perdesi gibi kapanıyor. Artık sadece karanlık ve huzur var. Trenin sesi çok uzaklardan bir yankı gibi geliyor. Tık tık, tık tık. Şöminenin son közleri hafifçe parlıyor ve sönüyor. Kütüphanenin sessizliği seni kucaklıyor. Zihnin bulutların üzerinde süzülen bir tüy kadar hafif. Düşünceler rüyaların başladığı o sisli bölgeye doğru akıp gidiyor. Her nefes alışında biraz daha derine, her nefes verişinde biraz daha uzağa. Dünya dışarıda kalsın. Sen buradasın, güvendesin, sıcaksın, huzurlusun. Şimdi uyu. Yavaşça, derince. İyi uykular.